Nereden başlasam bilemiyorum. En uzun yol insanın içidir. Dizlerimin üzerine çökmüşüm gibi. Ne gidebilmişim ne de kalabilmişim. Bir odanın içine hapsettim kendimi. Önümde karanlık duvarlar, içimde kapandım dışıma da. Ne halim anlaşılıyor ne de kelamım. Gecelerime ay doğmuyor sanki. Bu nasıl bir acı, nasıl bir yara, bedenim dayanmıyor artık. Yine hüzün sardı yüreğimi. Nasıl dağılır bilmiyorum. Bazen geceleri uyanıyor, uykumdan nefes alamıyorum. Düşündükçe kahroluyorum. İlk kez haklı olduğum için pişman oldum. İçimde haklı olmanın yükü kaldı. İnsan gidenin yokluğuna değil, bıraktığı acıya alışıyor. Yine de sorsalar suç benimdi derim. Çünkü ben o yolu yalın ayak koştum. Ama yine de bekledim. Dönmezse gelmeni bilirim. Beklemezsem bilemem dedim. Gelirse yolum olur yine dedim.